Ben bir fotoğrafçı olarak e, Ankara katliamında yaşadık Ankara katliamını, öyle söyleyeyim. Yani biraz zor tabii şimdi o günleri tekrar e, anımsayıp konuşmak. Ya Ankara katliamı, e, bütün katliamlar kötüdür. Özellikle bir gazeteci ya da fotoğrafçı e, fotoğraf çekmeye gittiği zaman bazı şeylere hazırlıklı gider. Savaş fotoğrafçısı savaşa giderken e, orada yaşanabileceklere ilişkin bir öngörüsü vardır. E, ona göre hem teçhizat olarak hazırlanır, hem gittiği yerde konumlanış olarak hazırlanabilir. Ne bileyim, bir turizm ya da seyahat fotoğrafçısı ona göre araç gereçleriyle hazırlanarak gider ve beklentileri aşağı yukarı olur. Ama hiç ummadığınız, düşünmediğiniz ya da farklı fotoğraflar çekmeyi düşündüğünüz bir anda saniyeler içerisinde gerçekleşen bir patlamanın ortasında olunca orada o zaman bir yüzleşmeyle karşılaşıyorsun. Ve mesela gazeteci bir arkadaşımız fotoğraf makinesini hiç çantasından çıkaramadı, çıkarmadan cesetlerin içerisinde dolaşmış. Sırf yardım etme amaçlı. Bir yüzleşmeyi yaşatıyor insana. Yani ben o yüzleşmeyi yaşadım açıkçası. Neydi bu yüzleşme? Bize vizörden bakarak kadraj yapıp belki de bir anlamda estetize etme meselesini yaşıyoruz fotoğraf çekerken. Ne fotoğrafı çekersek çekelim. Ama güçlü bir patlama ve anında fotoğraf çekme refleksi nasıl gelişebilir, çekilebilir mi? Bugün aslında sorguladığımda bu oluyor. O an kafamda neler döndü? Ben ilk patlamayı sırtımdan hissettim. Hani bir yarım metre, bir metre öne doğru savrulduğumda ikinci patlamayı görmedim bile. Onu da birinci patlamanın olduğu yerde zannediyordum. Ve bir refleks halinde makinenin düğmesine, yani video düğmesine basıp direkt ilk patlamanın olduğu yere doğru hızla gittiğimi hatırlıyorum. Ancak yarım saat sonra ikinci patlamanın da benim bulunduğum yerden iki metre ileride olduğunu öğrendim. Ee, yani o an işte saçlarınız kan içinde, sırtınıza insan etleri yapışmış vaziyette ve ne olduğunu anlayamadığınız bir kaos ortamının içinde bulunuyorsunuz. Karşınızda daha halbuki bir dakika önce ölmüş olan bir sürü ceset var ve e, sanki on saattir, yirmi saattir öyle yatıyorlarmış hissi. Elinizde fotoğraf makinesi. E, tabii acayip bir durum oluyor. Yani ben şimdi çeksem mi, çekmesem mi, bir yandan yardım etmek, çok değişik, garip duygular. E, ben belki de hayatımda ilk defa orada şeyi yaşadım. E, Vizörden bakmadan fotoğraf çekmeyi. Çünkü karşında e, acı çeken insan e, fotoğraf makinesini gözüne alıp işte ayar mayar yapmaya kalktığında ister istemez bir işin içine e, estetize etme meselesini sokuyorsun. Bir kompozisyon kaygısını sokuyorsun. Halbuki karşındaki insan yardım istiyor senden. Her ne kadar sen e, yani karşındakinin böyle düşünmediğinde belki düşünüyor da olsan sonuç değişmiyor benim açımdan. O zaman e, aşağı yukarı iki saat boyunca totalde, yani o tam göbeğinde yer aldım bu patlamada. Çok az sayıda fotoğrafı gözüme e, yani de, vizörden bakarak fotoğraf çektim. İlk etapta dediğim gibi video kayıt düğmesinde direkt deklanşöre basma şeklinde çektim. Çünkü çok büyük bir alan, bir ceset tarlası gibiydi. Parçalanmış bedenler, şeyler. Ee, bir yandan tabii o çelişki hiç gitmiyor. Çekmeli miyim, çekmemeli miyim, yanlış mı yapıyorum, doğru mu yapıyorum? Ee, bir yandan e, şeyin Robert Capa'nın bir sözü vardı. Hani bu e, olayın ne kadar içindeyseniz fotoğrafınız o kadar doğrudur manasına gelen. Şimdi tam birebir bilemiyorum da. O aklıma geliyordu. Yani evet, ben tam göbeğindeyim ve mümkün olduğu kadar görüntü kaydetmeliyim. Yani yarına tanıklık için gerekli. Ne bileyim, belgesel olacak, arşiv olacak, şu olacak, hiçbir şey düşünmedim. Ama bir şey hesap sorulması yönünde kullanılmasını düşündüm. Ee, ilk karşılaştığım kare tamamen bedenden kopmuş bir omuz ve kafaydı. Tam önümdeydi. Ve bizleri o insanların kanlarına basarak o fotoğrafları çekmek zorunda bıraktılar. Bu büyük bir şeydi. Bu yaygın medyanın bir bakış açısı var ve katliamı o da kendi bakış açısına göre şekillendirmeye çalıştı. Bunu da en güzel şeyde gördük işte. Ertesi gün ve daha sonraki günlerde yaptıkları gazetelerin manşetlerinde gördük. Cumhuriyet farklıydı. İşte ne bileyim Evrensel, Bir Gün gibi muhalif, Özgür Gündem gibi muhalif gazetelerdeki iki son, yani katliam sonrası birkaç günlüğü böyle önünüze alıp baktığınızda, bir de bu yaygın medyanın şeyini önünüze alıp baktığınızda, yaygın medyanın tek bir manşet ve tek bir fotoğraf veya birkaç detay fotoğrafla işi geçiştirdiğini görüyorsunuz. Mesela ertesi günkü gazeteleri aldığınızda e, saldırı Türkiye'ye başlıklarıyla altında sanki bir trafik kazası olmuş, işte bir kadın trafik kazasına yaralanmış, onu seven bir adam başucunda sarılmış duruyor filan gibi çok büyütülerek o fotoğraflar kullandı. Yani yaygın medyada ya da havuz medyası dediğimiz medyada E, bu şekilde bilinçli bir tercih olarak kullanıldığını düşünüyorum o fotoğrafların. Yani fotoğrafı bağlamından kopardığınız zaman aslında e, hakikate ya da gerçekliğe bir müdahalede bulunmuş oluyorsunuz. Geçen hafta işte Diyarbakır'daydım. E, Gezi direnişleri, bir Mayıs'lar, yani İstanbul'da genelde durduğum için İstanbul'daki bütün çatışmalı ortamlarda hemen hemen bulundum. E, yaralandım, bilmem ne oldu ama ulan diyordum bundan sonrası olmaz, bu kadar olur bu iş. Ama geçen hafta Diyarbakır'da gördüklerim e, <laughs> bir şey değilmiş dedim yani bizim çektiklerimizin. O anlamda Mürsel'in ya da oradaki fotoğrafçı, gazeteci arkadaşların başına gelenler gerçekten e, normal ülkelerde olmayacak şeyler. Yani belki bir savaş atmosferinde e, diyelim savaşa iki taraf vardır. Sen bir tarafın cephesinden girersin. Kazayla öbür tarafa geçtiğin anda başlarına gel- geliyorsa bugün Kürt illerinde yaşananın bu olduğunu düşünüyorum. Yani bir fotoğrafçı ister sarı kartlı ol ister mavi kartlı ol, basın kimliğin ne olursa olsun bence hiç önemli değil. Bugün milletvekillerine bile tınlamayan bir e, güvenlik, tırnak içinde söylüyorum, gücü e, gazeteciye, basın mensubu bilmem ne hiç umursayacak durumda olmadığını düşünüyorum. Orada gerçekten o arkadaşların çok büyük fedakarlıklarla iş yaptıklarını düşünüyorum. Ee, bu tabii şey değil. Ee, yani biz de, ben de geçen hafta gittiğimde payımı aldım bu saldırıdan. Gözlerimle tanık oldum. Yani o benim kameramanım bırak diyen arkadaşı da orada gördüm. Yani tam da oradaydım zaten. Ee, ama gerçek hiçbir zaman örtülemeyecek. Yani bugün Sur'da yaşananlar, e, bugün A, A Haber, şu haber, yani yine medyaya geliyor iş. Medyada manipüle edilerek gösterilen görüntüler, içeriden gelen görüntülerle karşılaştırıldığında aradaki fark ortaya çıkıyor. Ee, yani barikatın arkası ve önü. Barikatın önü resmi ideolojinin ee, kullandığı alan dersek, barikatın arkası da muhalefetin kullandığı alan oluyor. Dolayısıyla fotoğraftan çok korkuyorlar. Ya şimdi e, ta çocukluk günleri de böyle götüreceksin. E, ben e, yetiştirme yurdundayken e, bir arkadaşımız vardı. Elinde fotoğraf makinesi böyle bizim fotoğraflarımızı çekip işte bir hafta sonra onları böyle tab ettirip getirir, bize elli kuruşa, yirmi kuruşa satardı. Biz de alırdık. Sonra ben bir gün arkadaşıma dedim ki ya şunun deliğinden bir bakayım makinenin. Yok ya dedi, bunun deliğinden bakınca bu dedi sarsılıyor, bozulur dedi. Ulan dedim ne mübarek bir şey bu alet. Ama gurur da yaptım tabii. Orta birde ya da orta ikideydim. Yaz tatili oldu. Gittim bir ayakkabıcı dükkanına. Üç ay çalıştım orada işte okullar açılana kadar. İki şey aldım. Biri fotoğraf makinesi. Zenit E marka. İki tane siyah beyaz Orwo film. Bir de Hislon marka saat aldım hatırlıyorum. Bütün üç aylık paramı bunlara yatırdım.
Sonra yurda gittim. Elimde benim de fotoğraf makinesi var. Tabii öğrenme sürecim kendi kendine gelişti. İşte filmi taktım, çektim. Şimdi bana dediler ki filmi karanlıkta açacaksın. Eve gittim, perdeleri kapadım, yorganın altına girdim. Karanlıkta filmi açtım, sonra ışığı yaktım, bakıyorum ona gri bir şey yani, bir şey gözükmüyor. Dedim lan herhalde fotoğrafçı bayat film satmış filan. Neyse bu bildik hikayelerden sonra şeye gittim. Bir fotoğrafçı vardı mahallenin. Abi dedim böyle böyle herif yerlere yattı zaten. Gel dedi, sen çok meraklı bir çocuksun, ben sana öğreteyim. Karanlık odaya girdik, filmin yıkanması vesaire, vesikalık fotoğraf çekimi. Bir iki ay ben orada öyle çalıştım yani, öğrendim. Orta üçte filandım. Sonra işte lise zamanlarında fotoğrafçılık koluna girdim liselerin. Fotoğraf çekiyorduk. İşte orada teknik şeyler öğretiliyordu. Ben de çok sevdim fotoğrafı. Lise sondayken işte on iki Eylül oldu benim seksen darbesi olunca. Fotoğraf şimdi mahallenin de fotoğrafçısı olmuşum. Para da kazanıyorum. Mahallenin foto özeni olarak fotoğrafları çekiyorum falan. on iki Eylül olmuş. Bir yapacak bir şey yok. Biraz kitap okumaya, daha doğrusu sanatla ilgilenmeye başladım. O zaman baktım ki lan fotoğraf makinesi insanın kendini ifade etmesinde güzel bir araç olabilirmiş. E, gazeteci olmak herkesin şeyidir, e, idealinde olan bir şeydir. Ama çok uzaktır. Ya ben gazeteci nasıl olurum falan dediğimiz bir şeydi. E, fotoğraf onun tabii bel kemiği oluyor. Sonra ben motor meslek lisesini bitirince şeye gittim. Bir grafik atölyesinde karanlık odada çalışan olarak başladım. İşte haftalık harçlık alarak. Sonra oradaki oranın sahibi beni, bana dedi ki sen dedi ne yapacaksın? Dedim motorcu olacağım. <laughs> Abi dedi sen manyak mısın ya? E ne var? Dedi burada akademi var. Mimar Sinan Üniversitesi, girsene oraya. Onun üzerine işte bir ay kurs aldım. Üniversiteye girdim. Fotoğraf bölümüne seksen zannediyorum bir veya iki idi. seksen sekizde Mimar Sinan Üniversitesi fotoğraf bölümünü bitirdim. Şehir tiyatrolarında beş yıl kadar sahne fotoğrafçılığı ve basın bürosu sorumlusu olarak çalıştım. Sonra e, kendi dükkanımı açtım. Reklam fotoğrafçılığına başladım. İşte iki bin yediye kadar filan reklam fotoğrafçılığı yaptım. Bu arada belgesel çalışmalarımı yapıyordum. iki bin sekizde arkadaşlara devrettim her şeyi, fotoğraf makinemi aldım, ayrıldım şirketten. iki bin sekizden beri işte Evrensel Gazetesi'nde, Hayat Televizyonu, e, muhalif medya e, ve fotoğraf alanında e, işte İFSAK'tan tut, ne bileyim, e, fotoğrafça söz söylenen her yerde olduğumu fark ettim. Ve hiçbiri bir sanatçı imzası taşıyacak nitelikte fotoğraf değil. Vasat fotoğraflar. Ha Tayyip Bey'in kadrolu fotoğrafçısı çekmiş, ha Ara Güler çekmiş. Hiçbir fark yok. Ne olabilirdi diye sorabilirsin. Nasıl çekebilirdi? İki şey yapabilirdi. Beyefendi çekmiyorum. Ben sizin fotoğrafınızı çekmem diyebilir miydi? Diyebilirdi. Kimse de onu vay seni bilmem kaçıncı maddeden yargılatacağım diyemezdi. Büyük bir kesimde alkışlardı belki. Velev ki böyle yapmadı. Çekmeye karar verdi ki kendisi zaten telefon açıp randevu istemiş. Madem çektin, o zaman bana bir şey göstermen lazım çektiğin fotoğraflarda. Bir şey anlatman lazım. Çünkü sen Ara Güler'sin. X kişi değilsin. Mesela Yusuf Kaş, ünlü portre fotoğrafçısıdır dünya çapında. Yusuf Kaş şunu der. Ben portresini çektiğim insanların bir, görünen yüzlerini göstermeye çalışırım. İki, görünmeyen yüzlerini göstermeye çalışırım. Ben zaten Erdoğan'ın yüzünü görüyorum, vasat bildiğim tipte. Sen bana böyle fotoğrafı, sanat fotoğrafı ya da sanat zaten bir kenarda önemli, güzel bir fotoğraf diye gösteriyorsan değil abi. Olmamış. Yani seksen yaşından sonra bir insanın da böyle bir kendini e, sınava sokması ne kadar doğruydu o tartışılır. Yusuf Kaş ne yapıyor? Hepimizin bildiği o Churchill fotoğrafı. Şimdi Churchill kurt tilki adam. Dünya siyasetinde kırklı yılların en gaddar adamıdır. En vahşi adamıdır aslında Hitler'den sonra. Diplomasiyi bilen, değil mi? Komünizmle iyi geçinmeye çalışan, dünyaya bir şekil şemal vermeye çalışan bir insan. Yusuf Kaş'a diyorlar ki gel Yusuf Kaş'ın şeyin e, Churchill'in fotoğraflarını çek. Tamam diyor, çekerim diyor. Adam hazırlıyor her şeyini. Evet diyor, Sayın Sir gelsin çekim diyor. Adam geliyor, onu oturtuyor karşıya. Diyor ki lütfen pronuzu çıkartır mısınız? Hayır diyor, böyle çek. Peki diyor. Makineyi kuruyor, self timer'a basıyor. Gidiyor ağzından çekiyor proyu.
O an hiddet ve kudurganlıkla duran bir fotoğraf çıkıyor ortaya. İşte bu Churchill'in gerçek yüzü, hakiki Churchill'di. Ondan sonra buyurun beyefendi pronuzu, istediğiniz gibi yapın. Herif gülerek prosuyla fotoğraflar çektiriyor. Onları da çekiyor. Ve açıklarken diyor ki, biri Churchill'in görünen yüzüydü, öbürü görünmeyen yüzüydü. Ben bunu başardım diyor. Bunun gibi bir sürü fotoğrafları vardır Yusuf Kaş'ın. Ayrıca Churchill'i Ara Güler de çekmiştir. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl fotoğrafları çekilebilirdi? O onun sorunu. Ya çekmeyecekti, ya çekiyorsa Ara Güler imzası olacaktı o fotoğraflar. Benim kıstasım bu. Buradan yaklaşıyorum. Yoksa bir ülkenin e, Cumhurbaşkanı çekmiş, çekmemiş, Ara Güler çekmiş, Ahmet çekmiş, Mehmet çekmiş, beni hiç ilgilendirmiyor. Bana nasıl çekildiği beni ilgilendiriyor. Ve ben eğer e, bir birikime sahip olduğumu söylüyorsam, benim eleştirelliğimden de Ara Güler'in sınıfta kaldığını söylemekten başka bir şey çıkmıyor. Ama o yine üstattır, o yine e, çektiği fotoğraflarla bir dönem için kendini kabul ettiren bir insandır. Son olarak fotoğraf çok güzel bir şey. İnsanların dertlerini, düşüncelerini e, fotoğraf aracılığıyla e, ister medyada, işte gazeteci olarak, ister belgesel çalışarak, ister efendim hangi alanda bir dertleri varsa fotoğraf aracılığıyla iletmeye çalışmaları çok iyi olur. Ee, hem hayat karşısında biriktirdiklerini tekrar hayatla paylaşmanın verdiği huzuru duyarlar. Ee, hem bir sorumluluğu paylaşmayı duyarlar. Ee, yazı, ses ve görüntü belki hayatın en önemli yeridir. Kimi yazıyla bu işlevi yerine getirir, kimi sesle, kimi görüntüyle. Ben hayatımda görüntüyle bunu becerme yolunda kendimi yetiştirdiğimi düşünüyorum. Bundan sonraki arkadaşlarım, gelecek arkadaşlarım da bizi katlayarak bu alanda yürümeleri, büyümeleri için ben elimden gelen gayreti de sarf ederim. Kötülükleri yok edeceksek buralardan çoğalarak yok edeceğiz.